Evet Sema, bak ne demiştik? Özellikle birinci viteste debriyajı yavaş kaldırıyorsun. Teker döndükten sonra bırak, tamam.
Hocam tekerin döndüğünü nasıl anlıyorduk?
E gidiyor Sema araba.
Değil mi? Doğru söylüyorsun hocam. Haklısınız.
Hocam, ana yolda yol hakkı bizim değil mi?
Allah mükemmel, bak artık araç kullanırken trafiği de okumaya başladın Memnun abla, süper.
O zaman önümüze çıkanı vuracağım o zaman. Değil mi? Hocam.
Hocam hızımızı arttırdığımızda vitesi de arttırıyoruz değil mi?
Evet Gizem, bravo, aynen. Hızını arttırdığında vitesini de arttırıyorsun.
Peki hocam bir şey daha soracağım. Frene bastığımızda arkadaki farlar yanıyor değil mi? Yanmıyor mu?
Gizem sen hızını arttır, vitesini arttır. Şurada mola verelim. Evet ben hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Daha önce hiç araç kullanmadık herhalde.
Yok, kullanmadım. İlk defa biniyorum ya.
Tamam, o zaman sıfırız yani. Kontak anahtarından başlayacağız.
Evet, sıfırım.
Ben su bu kontak anahtarı.
Tamam. Tamam.
Anahtarımız üç kademeyle çalışıyor. Bak birinci kademe çevirdim, elektrik geldi. İkinci kademe ışıklarımız yandı göstergede.
Tamam.
Üçüncü kademede bastığım gibi motor sesini duydun, çalıştı.
Çalıştı.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sol baştan pedalları sayıyorum. Debriyaj, fren, gaz.
Hı hı. Tamam.
Tamam. Sol kol silecek ve farlar, şey pardon, sol kol farlar ve sinyaller, sağ kol silecek kolu, göstergelerde devir saati küçük olan, ortadaki hız göstergesi, sağ taraftaki de yakıt göstergesi.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Dörtlülerimiz bu da.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Evet, şimdi sol baştan pedalları say bakalım.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Sağdan da sayınca üç, iki, bir.